Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de 10.000 AG nasıl kasabilirsiniz onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın, 10.000 AG'ye kadar, yani 10.000 AG'de alabilirsiniz çok uğraşırsanız. Nasıl alabileceğinizi tamamen göstereceğim size. Minimum tahmin ediyorum ki 1000 AG alırsınız bu taktikle ama çok daha fazlasını alacağınızı düşünüyorum. Yani 1000-2000 AG ile kurtulacağınızı düşünmüyorum. Daha fazlasını alacağınızı düşünüyorum. Bu arada açıklama kısmına Telegram adresi bırakacağım. Oradan Telegram adresine katılaraktan yeni gelecek şeyleri öğrenebilirsiniz. Yeni gelecek şeylerin tarihlerini öğrenebilirsiniz. Bazen videolarda yer vermediğim şeyleri, ufak tefek gelen bilgileri orada ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Sadece oraya katılmanız gerekiyor. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi öncelikle ufak tefek taktikler göstereceğim. Ama bu hesapta gösteremem. Çünkü ben bu hesapta biraz yaptığımdan dolayı size başka bir hesaba geçelim. Orada anlatayım size. Geldim arkadaşlar. Bu hesaba geçtik. Şimdi bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bakın kırmızı kristal etkinliği falan da geldi. Eğer kırmızı kristal kasma videosunu da istiyorsanız ben 10-15 taneye kadar kırmızı kristal kasma bir taktiği biliyorum. Ama çok uzun bir vadede yok. Yani o etkinliğin süresi de bitmek üzere. Az bir zamanı kaldı. Eğer isterseniz yorumlarda bildirebilirsiniz. Ben de çekerim videosunu ona göre. Şimdi buradan etkinlikler kısmına gösteriyoruz. Ufak bir taktikle başlayacağım önce. Daha sonra esas büyük bir taktiğimize geçeceğiz. Buradaki puanı topluyoruz, tamam mı? Burada kart eşleştirme olayı var. Buradan meydan okuyorsunuz. Aşağı doğru indikçe salladım şu an. Tutturamadık. Şanssızlığımıza tüküreyim. Tamam. Buradan işte kademelerde AG'ler kasabiliyorsunuz. Siz de AG buradan kasabilirsiniz. Ama benim göstereceğim yöntem bu değil tabii ki de. Biz bu kadar az AG kasma taktiğini göstermeyeceğiz. Burada bakın hediye paketi kısmına tıklıyorsunuz. Esrarengiz kutu çarkı yazıyor. İnceliğe basıyorsunuz, tamam mı? Bakın günlük girişte verdi. Bir de etkinliği paylaştı. Etkinliği paylaşı nasıl yapabilirsiniz? Bakın şurada bir ok işareti var, tamam mı? Ona basıyorsunuz. Twitter'a basıyorsunuz. Siz Facebook yüklüyse Facebook'a da bakabilirsiniz. İptale basıyorsunuz. Yükleniyor oluyor. Çarpıya basın. Daha sonra bir tane de maç tamamlıyorsunuz. Herhangi bir modda oynasanız yeter. Arena falan da olur. Bakın free yazıyor. Şuradaki tike basmayı unutmayın. Yanlışlıkla UC ile açmayın. Tike basıyorsunuz. Bir defa aça basıyorsunuz. Buradan açıyorsunuz.
Buradan 20 AG verdi ama benim göstereceğim bu değil. Bakın. Ver bakalım. 3 puan verdi, tamam mı? Etkinlik dükkanına basıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere motor deseni, kıyafetler falan, bizon deseni falan var. Ama benim göstereceğim yer aşağısı bakın. Aşağıda yazıyor ki 2 puana 100 AG veriyorum. Normalde 10 olur bu. 2 puana 100 AG veriyorum diyor. Yani biz bundan 99 tane alabiliyorsak 10.000 AG yani çok az bir oluyor. 999 mu? Öyle bir şey oluyor işte. Çok az bir AG sayısı oluyor. Onlar da işte çevirirken toplayabilirsiniz. 20 AG, 20 AG diye. Yani 10.000 AG'ye kadar AG kazanabiliyorsunuz. Bakın hatta alayım bir tane paket. Şimdi 100 AG alacağım. Bakın 100 AG aldım. Gördüğünüz üzere. Bu şekilde basit bir şekilde 10.000 AG'yi toplayabilirsiniz. Hatta buradan UC ile de açabilirsiniz. Buradan 1 UC'yi veya 19 UC'ye 5'li açabilirsiniz. O şekilde de açabiliyorsunuz. Günün 2 gibi bir şeydi herhalde onlar. Ya bu şekilde de AG kasabilirsiniz. Ben size taktiklerin her detayıyla anlattım. Daha fazla da AG kasmak istiyorsanız ben size açıklama kısmında AG kasma taktiklerini oynatma listesini oluşturdum. Oradaki oynatma listesinden de daha fazla AG kazanma yöntemlerine bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Ben o şekilde 50.000 AG kastım. Siz de o şekilde kasabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, y'all give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah.